Merhaba, ben 2006 0394 Ezelhan Dikmenlioğlu. Grup arkadaşlarım Ayşenur Doğan ve Dilara Bıyıklı. Biz OSNet IPv6 UIP6.c içerisinde değişiklikler yaptık. Bu yorum satırının aşağı kısımlarında değişiklik yaptık ve raporumuzda da ayrıntılı bir şekilde belirttik yaptığımız değişiklikleri. Kod çalışımı kodumuzun biraz çalışmasını bekledikten sonra mod output penceresini büyüteceğim. Bu şekilde şimdi durdurup inceleyebiliriz. IPv6'da yaptığımız değişiklikler burada gözükmekte. Burada. Fakat daha iyi görebilmek adına ben filtreleme işlemi yapacağım. Filtreleme işlemi yaptığımızda verilerin artırımını daha iyi görebilmekteyiz ID'lere göre bu şekilde. Bunların karışık bir şekilde geçmesinin sebebi UDP'den kaynaklı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadardı.